Büyük Anadolu Hastanesi'nin Almanya'daki diyabet hastalarına yönelik çalışması, Samsun'da sağlık turizmi için önemli bir potansiyel olduğunu bir kere daha hatırlattı. Aslında hakkı teslim etmek gerekirse, bunu dönemin Samsun Sağlık Kenti Derneği Başkanı, şimdi ise Türkiye Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı olan Doktor Köksal Holoğlu, yıllar öncesinde ortaya atmıştı. Dubai'deki sağlık merkezinin yanlış hatırlamıyorsam, yıllık kırk milyar dolarlık cirosu olduğunu da söylemişti. Samsun bu yönde bir hamle yaparsa, hem ülke hem de şehir kazanacaktı. Romatem Hastaneleri Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Köksal Holoğlu, bu öngörüsünü şimdi Türkiye için söylüyor. Holoğlu'nun üç yıl önce yaptığı açıklamayı da hatırlıyorum. iki bin on yedide Türkiye'ye gelen yabancı hasta sayısının yedi yüz altmış beş binası olduğunu ve bu rakamın iki bin yirmi üçte beşe katlanacağını söylemişti. Aynı Köksal Holoğlu, şimdi yüz milyar dolardan söz ediyor. Bu iddiasının altını da verilerle sağlamlaştıran Holoğlu, Türkiye'ye sadece saç ektirmek için milyonlarca yabancının geldiğini belirtiyor. Türkiye'nin hem hekim hem tıbbi alet ve cihaz hem de ucuz sağlık hizmeti bakımından dünyanın önde gelen üç ülkesinden biri olduğunu söyleyen Holoğlu'nun bu açıklamaları ile on beş yıl önce Samsun'da ifade ettikleri örtüşünce, onu dinlerken içimden, öngörülü olmak bu işte, dedim. Samsun, kamu ve özel sektör anlamında bölgede sağlık altyapısı en güçlü bir il olarak, özellikle Karadeniz'de kıyısı bulunan ülkelerin cazibe merkezi olamaz mı? Hala böyle bir fırsat var. Büyük Anadolu Hastanesi, başarıyla gerçekleştirilen ameliyatla, tip iki diyabet hastalığından kurtulmak isteyen Almanya'daki potansiyeli Samsun'a çekebilirse, diğer hastaneler de bundan yararlanacaktır. Çünkü söz konusu ameliyat diğer hastanelerde de yapılıyor ama pazarlama tanıtım olmadıkça neye yarıyor? Sağlık turizmini geliştirmek için valilik başta olmak üzere tüm kamu kurum ve kuruluşları ile S T K'ların desteği şarttır. Çünkü sadece hastaneler değil, bu şehirde herkes kazanacaktır. Bu sayede hem ülkeye döviz girdisi sağlanacak, hem de yeni istihdam imkanları ortaya çıkacak. Bu konuda çokça yazılar yazmıştım. Aynı yerde kaldık diye üzülüyordum. Ancak son olarak Büyük Anadolu Hastanesi'nin hamlesini görünce, birileri istese de istemese de gidişatın bu noktaya ulaşacağına ilişkin umudum arttı.